Abi.
Ha, görmedim seni.
İyi misin abi sen?
İyiyim. Sen?
Abi sıkıntı var.
Annen mi?
Yok babam. Da anneme ne oldu?
Annem!
Ne yaptınız oğlum?
İyi misin sen ya?
Yok bir şey.
İyi görünmüyorsun ama.
Yok bir şey oğlum. Faryal nerede?
Malzeme almaya gitti. Gelecek.
Malzeme almaya gitti. Benim biraz işim var.
Anne.
Bir şey yok. Biraz işim var.
E lokanta?
Siz bakın.
Alo?
Nasılsın?
İyiyim. Şimdi eve giriyorum.
Bu bizim projeyle ilgili müteahhit gelecek de yarın. Toplantı yapacağız. Sen de olmak istersin diye düşündüm.
Bora?
Efendim?
Eminsin?
Neden?
Yani ne bileyim. Aramızda o kadar olandan sonra.
Evet.
Garipsin.
Tek yengeç burcu olan sen değilsin.
Demek ki kadını başka erkeği başka oluyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında astrolojiden hiç anlamam biliyor musun? Yani şimdiye kadar salladım tuttu. Buraya kadarmış, ne yapalım? Ben hiç olmazsa seni güldürebiliyorum.
Sağ ol.
Tamam, yarın seni ararım konuşuruz. Oldu mu?
Tamam, olur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın Evren'e?
Gönderdim uzaklara. Ama sana söz verdim mi? Yaşayacak. Biraz uzakta.
Nerede, ne durumda?
Boş ver.
E çocuklar babalarını sorutturuyor.
Biliyorum kızı geldi.
Ora. Böyle olmaz. Tamam adam rezil kepazenin teki ama baba. Ha, bu çocukların babası.
Ergüven senin daha iğrenç bir herif.
Neyse ne. Neyse ne. En azından çocuklar yerini yurdunu bilsinler babalarının.
Sen ne biçim adamsın ya? Yani anlamıyorum yani. Herif fırsatını bulsa seni öldürecekti. Sen hala onu düşünüyorsun.
Benim derdim çocuklarla. Karşıma geçip babalarını sordukları zaman ne yapacağım? Başım önüme eğmem.
Niye sana soruyorlar?
Bana soracaklar, kime soracaklar?
Ya zor olmuyor mu yani? Nasıl yetişiyorsun her şeye? Yıldız, çocuklar, bayağı. Kendi kızın, kardeşin.
Ne yapalım? Yetişiyoruz. Yetişebildiğimiz kadar.
Tamam. Ergüven'e yetişme. O kalsın. Olur mu?
Yok. Olmaz. Olmaz. Ya çocuk açsın telefonu, karşısında bulsun babasını. En azından. Ya sonrasından bize ne? Ha?
Yapacak bir şey yok.
Ha? Ne bu?
Bak.
Söyle ne yapayım? Getireyim buraya. Kalsın burada. Sen karar ver.